Her atasözü ya peygamber ya da bir veli sözüdür. Merhaba sevgili dinleyenler. Bu haftaki atasözümüz serkeş öküz soluğu kasap dükkanında alır. Burada serkeş kelimesi başıboş, asi, kontrolsüz, inatçı bir karakteri ifade eder. Öküz çiftçinin yönlendirmesine uymayarak kendi bildiğini okur. Bu durum sahibinin güvenini kaybetmesine, nihayetinde de kasaba götürülmesine sebep olur. Bu atasözü bireyin toplum içindeki sorumluluklarını, ahlaki ve sosyal kurallara uymanın önemini anlatır. Kuralsız ve ölçüsüz davranışlar toplumun huzurunu bozduğu gibi bireyin de sonunu hazırlar. Günümüz psikolojisinde ise inatçılık, kontrolsüz davranışlar genellikle öfke, ego ve sabırsızlık gibi içsel duyguların sonucudur. Böyle bir kişi kendine fayda sağlayacak öğütleri dinlemez. Bu atasözü denge, akıl ve uyum kavramlarının ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatır. Mecazi anlamı ise inat eden, uyarıları dinlemeyen, otoriteye karşı gelen ya da kuralları hiçe sayan kişi eninde sonunda kendi inatçılığı yüzünden zor duruma düşer. Tıpkı nefsine esir olan insanın yanlış yollara sapması gibidir. Tasavvuf ehli nefsi dört aşamada terbiye eder. Nefsi lemmare, en asi ve serkeş hal, nefsi levvame, kendini sorgulamaya başlayan hal, nefsi mütmain, sakinleşmiş, Allah'a teslim olmuş hal. Serkeş öküz mecazı özellikle nefsi lemmare için birebir uygundur. Bu aşamada kişi heva ve hevesinin kölesidir. Bu yüzden kasap misali felaket kapısını çalar. Mevlana bir yerde der ki, nefsine uyarsan başıboş bir at gibi seni uçuruma götürür. Onu dizginlersen seni cennete taşır. Bu hikmet serkeş öküzün akıbetiyle tam örtüşür. Kontrolsüz nefis kasap dükkanındaki et gibi parça parça olur. Yani kişinin iç huzurunu ve maneviyatını yok eder. Tasavvuf kulun Rabbine tam teslimiyetini öğretir. Serkeşlik Allah'a teslim olmamak, onun emir ve yasaklarına karşı gelmektir. Mevlana Mesnevisinde ey insan, sen bir gemi gibisin, kaptanın Allah'tır. Yönünü kendi hevanla tayin etme. Eğer dümeni kendi nefsine bırakırsan gemi kayalıklara çarpar buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de ise hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin buyurmaktadır. Kur'an'da nefsin dizginlenmesi çok önemlidir. Serkeş öküz nefsine uyan ve kontrolsüz hareket eden insana benzer. Ve yine Casiye suresinde buyrulur ki, hevasını ilah edineni gördün mü? Burada heva, insanın arzuları ve kontrolsüz istekleri demektir. Nefsini dizginlemeyen kişi hevasını ilah edinmiş gibi olur. Tıpkı serkeş öküzün sahibini dinlemeyip kendi yolunu seçmesi gibi insan da Allah'ın emirlerini bırakıp hevasına uyar. Haftaya görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.